Evet arkadaşlar, herkese günaydın.
Günaydın.
Yine kamera arkasında ben, kamera önünde <laughs> karakterlerimiz belli. <laughs>
Evet, başrollerde Eylül de yine.
Evet, başrollerde yine. Aslında ben yokum.
Yok yok.
<laughs> Yine yokum. Bugün bir tatil köyüne gideceğiz.
Evet.
Ee, gün boyu aktivitelere katılacağız.
Hı?
Peki nereye gidiyoruz bebeğim? Hangi bölgeye?
Kemer'in Kiriş bölgesine gidiyoruz.
Evet.
Orada e, tanıdığımızın çok güzel bir oteli var.
Hı hı.
Orada işte bizi çağırdı, aktivitelere katılalım dedi.
Evet.
Kızımızla beraber oraya gidiyoruz. Değil mi sümüklü kızım? Bak bak bak.
Ön koltuğu kapmaya başladı. Hadi bakalım.
Aynen, büyüdü.
<laughs>
Ama bakın çocuk koltuğu var bu sefer.
Evet.
Geçen sefer yok demiştiniz, var.
<laughs>
Bizimkisi anne kucağını sevdiği için sıpa. Yine de böyle iyi. Ve otelimize yaklaşacağız birazdan. Ee, otelin ismini vermekte çok kararsızım. Vermesem mi, versem mi bilemedim.
İzin alalım.
İzin alalım, ondan sonra veririz.
Evet.
Aynen.
O zaman
Ney? Bıtı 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 bıtı.
fıtı fıtı fıtı.
<laughs>
Evet, otele giriş yaptık. Şu an kahvaltı bölümüne gidiyoruz.
Çünkü odamız hazır değilmiş.
Evet.
Önce oda hazırlanacak. Ondan sonra odaya geçiş yapacağız. En önemli kısma geliyoruz. Kahvaltı.
<laughs>
Bu otelde benim en çok garip bulduğum şey labirent gibi. Ben ilk geldiğimde kaybolduydum buraya. Yani ben daha önce geldim. Biz çalışıyoruz bu otelle. Ee, kaybolduydum. Sonradan sonraya alıştım. Artık yani nerede ne var ne yok. Hepsi, hepsini biliyorum. Zaten çalışanların çoğu da tanıyor beni. Gene zorluk çekeceğimizi sanmıyorum. Bakalım. O zaman kahvaltıya geçelim. Hadi bakalım. Neler çıkacak kahvaltıda. Of of of, güzel güzel kokular.
Oo.
Merhabalar, günaydın.
Bence her şey var ya. Çok güzel. Hı?
Omlet alabiliriz. Simit alabiliriz.
Evet. O zaman biz bir kahvaltımızı alalım.
Aynen.
<laughs>
Çayımı getirsene ya.
Kahvaltımızı yaptık. Şimdi odamıza geçiyoruz. Çok büyükmüş burası.
dört bin üç yüz bir numara.
dört bin üç yüz bir.
Üçüncü kat bir de. Asansör var mı? <laughs> Çıkacak durumda değil. Yalnız ben kaybolursam gene seni bulurum abi. Kaybolduk galiba. Bu da aynı şey ki. Deniz manzaralı. Ama ben deniz manzaralı. Deniz manzaralı ayrı odası yok diye biliyorum. Ha, öyle mi? Bu ayrı odası. Ha.
Çok mu yukarı? Yok yok, şunu yapalım. Var.
Evet, odamıza da girdik. Odaya girdiğinde sağ tarafta bence çok güzel bir şey. Özel telefonunu, her şeyini koyabileceğim bir tane kasa var. Banyosu. Bence çok güzel. Biz ilk önce burası sanmıştık ama <laughs> tek kişilik yatak. Ama tabii ki de değil. Burada bir balkonu var. Burada ne var acaba? Aa!
Saklandım, saklandım. <laughs>
Burada da aynı yatağı, gardırobu, böyle bir.
Ve böylesi var. Böylesi var, böylesi. Böylesi var, böylesi. Böylesi var, böylesi. Böylesi var, böylesi. Spa.
E, yatmaya mı geldik?
Evet. Hazırlanacağız. Sonra havuza gideceğiz.
Evet.
Evet. He, sen dinliyorsun. Ha? Al hadi.
Hadi o zaman kalkalım.
Hadi kalk.
Hadi kalkalım bebeğim, değil mi? Hadi hazırlan. Havuza gidelim bebeğim.
Hadi hadi hadi.
Hadi gidelim.
Hadi hadi hadi. Hadi.
<laughs> Bakar mısınız? Tatile. Bak. <laughs>
Babasının kızı. Dur kız. Her yerin çilekli dondurma olmuş. Nasıl bir dondurma yemektir ya. Allah'tan az bir şey aldık ha. Dondurma yerken kendinden geçiyor.
Kızım.
Şuna bak, her yer battı.
<laughs>
Bir iki peçete daha almak lazım. Hatta bayağı bir paket aldık.
E ne zaman havuza gireceksiniz?
Dondurmadan sonra bir de kahve içelim ondan sonra.
Hayır ya.
<laughs> Yavaş yavaş. Hepsi olacak. Size özel atlayış tekniklerimizi göstereyim.
<laughs> Tabii onların hepsini ben çekeceğim.
Ters takla, düz takla, yan takla.
<laughs>
<laughs> Burada başrolde bugün ben varım. Çok soğuk.
Hadi güzel bir atlayış görelim bebeğim senden.
Çok soğuk ama.
Hadi havuzun hakkını ver.
Derinde değil ki bir kırk beş.
<laughs>
Yeter bence bu kadar.
Hadi hadi.
Hı. <laughs> Nasıl?
Çok soğuk.
<laughs> Eylül.
Pıçı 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 pıçı. Yüzüyoruz mu? Hadi yallah. Oo. Atlasın. Aha, kıyıya çarptık.
Ay.
Oo. El salla bak anne.
Kızım. Eylül. Bay bay.
Bye bye. <laughs>
<laughs> Bebeğim, koşarak nereye gidiyorsunuz?
Bir tane kedi varmış, ona bak.
Kedi mi varmış?
Kedi varmış.
<laughs>
Ağzından akıntı varmış. Ona bakacağım. Burada da iş beni buldu. <laughs> İşimi severek yapıyorum. Hayatımda ilk defa kolumda bileklik varken kediye bakacağım. <laughs> Şu yirmi sekiz yaşıma kadar daha neler göreceğim kim bilir.
Nasıl bir kedi acaba?
Kedi beni tanıyor. Tamam mı? Üzerimde önlük varken beni tanıyor. Kaçıyor. Öyle böyle kaçmıyor hem de. Bir de böyle deneyeceğiz. Bakalım. İnşallah yakalarız. Olmadı kızımı salarım üstüne. Kızım her türlü yakalar onu.
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Kış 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 kış.
Bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Nasıl geçti bebeğim?
Bayağı yorucuydu. Yorucu bir günden sonra güzel bir akşam yemeği bize iyi gelecek. Havuzda yüzdük, kahve içtik, dondurma yedik, denize girdik. Kum havuzunda bebişimizle oynadık. Sonra çok güzel bir banyo yaptık. Çok mükemmel bir gündü. Çok teşekkür ederim ee, Queen's Park ailesine. Herkes çok yardımcı oldu. Sonunda ismini söyledim. <laughs> Yani mükemmeldi. Bence değer yani kesinlikle. Ee, her şey için çok teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Teşekkürler.